Merhaba arkadaşlar, ben Son Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın 2022 Soru Bankası'nın çözümleriyle beraber yapıyoruz. Parabolde test 3'ün çözümleriyle sorularımıza başlayalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda bize demiş ki f fonksiyonu 0-3 kapalı aralığında tanımlı olmak üzere fx fonksiyonu budur demiş. Fonksiyon alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamını bulunuz demiş. Şimdi ben bu soruları şöyle düşünüyorum açıkçası. Şimdi bir tane bizim neyimiz var? Grafiğimiz olsun. Hatta bunları çizmeyeyim. Sadece bir tane parabol çizeyim. Şimdi bize 0 ile 3 aralığında bakmak istiyor. O zaman ben 0 ile 3 aralığında fonksiyona bakacağım. Şimdi ben sadece fonksiyonun bu kısmını görüyorum. Yani benim gördüğüm kısım sadece burası. Şimdi bizim bu tip sorularda dikkat edeceğimiz şey, yani eğer ki belli bir kapalı aralıkta ya da belli bir aralıkta biz fonksiyonu inceliyorsak benim dikkat etmem gereken şey tepe noktası verilen aralığın elemanı mıdır değil midir? Şimdi neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü eğer ki tepe noktası verilen aralığın elemanıysa zaten feriştah gelse ondan daha küçük olamaz şu parabol için. Kolları yukarı bakan olsaydı daha büyük olamaz diyecektim. Yani mantıken eğer tepe noktası verilen aralıktaysa zaten otomatikman fonksiyon alabileceği en küçük değer orasıdır diyeceğiz. Eğer ki elemanı değilse o zaman başka yorum yapacağız. Şimdi baktığımızda bunun tepe noktası kaç arkadaşlar? 2. Peki 2 elemanı mıdır 0,3'ün? Evet, elemanıdır. O zaman siz isteseniz de istemeseniz de fonksiyona siz 2 yazdığınızda dibi görürsünüz. Çünkü orası tepe noktasıdır ve senin 0,3 kapalı aralığında tepe noktası var demektir. O zaman 2 yazıyorsunuz fonksiyona. 4 eksi 8 artı 5'ten. O zaman kaç geldi? 1 geldi. Şimdi şu parabol kolları yukarı baktığı için bu fonksiyonun alabileceği minimum değerdir. Maksimum değere gelince o zaman iki tane ihtimaliniz var. Bundan ya bir tanesi şudur ya da şudur. Yani sınırları yazıyorsunuz. Ya f0'dır ya da f3'tür maksimum değeri. Şimdi önce ben bunu bir çözeyim. Ondan sonra daha hızlı nasıl yapılabilir onu göstereyim. 0 verdiğinizde kaç oldu? 5 oldu. 3 verdiğinizde kaç oldu? 9 eksi 12 artı 5'ten 2 oldu. Bunlardan hangisi büyük? 5 büyük. O zaman buna da ne diyoruz? Maksimum alabileceği değerdir diyoruz. O zaman maksimum 5, minimum da 1. İkisinin toplamı kaç yaptı arkadaşlar? 6 yaptı. Benim de sorumun cevabı kaçmış? 6'ymış diyebiliriz. Şimdi bunu böyle düşünebildiğiniz gibi şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi parabolün kolları yukarı bakıyorsa. Şimdi benim parabolün tepe noktası burada. Kollar yukarı baktığı için tepe noktasından ne kadar uzaklaşırsam o kadar daha yukarı çıkarım. O zaman benim tepe noktamın apsisi kaçtı? 2 idi. Sınırlar ne? Biri 0'da, biri de 3'te. Bakın 0 2'ye daha uzak 3'e göre. O zaman 0 yazdığınızda daha yukarıda, yani daha büyük değer görmelisiniz. O zaman hiç bunu hesaplamadan direkt f0 5'tir ya maksimum değerini verir diyebiliriz. Şeklinde de yorum yapabiliriz. Fonksiyonun tepe noktasından uzaklaştıkça görüntü ne yapacaktır? Bu parabol için artacaktır. Tabii bu parabolün kolları aşağı bakması durumunda söylediklerimizin hepsini tersten düşünmemiz lazım.
Şimdi ikinci soruda bakın. İkinci soruda da yine aynı şekilde sormuş. Fonksiyon alabileceği en küçük değer. Şimdi kollar yukarı bakıyor. Benim tepe noktam kaç? 4. Aralıkta mı? Değil. Bakın bir tane bir parabol var. Bu parabolün tepe noktasının apsisi kaç? 4. Ama siz fonksiyona hangi aralıkta bakıyorsunuz? Eksi 1 ile 2 arasına bakıyorsunuz. Yani şurada bakıyorsunuz. O zaman siz fonksiyonun sadece şu kısmını göreceksiniz demektir. O zaman direkt sınırları yazdığınızda biri maksimum, biri maksimum minimum çıkacaktır. Hangisi maksimum, hangisi minimum olduğunu da hani yorumlayarak da anlayabiliriz. İsterseniz hiç zaman kaybetmeyiz. Direkt yazarız. Eksi 1 verdik. 1 artı 8 artı 11 kaç yaptı? 20 yaptı. 2 verdik. 4 eksi 16 artı 11'den kaç yaptı? Eksi 1 yaptı. Bunlardan hangisi küçük? Bu. O zaman bu alabileceği minimum değeriymiş. Bu da maksimum değeriymiş diyebiliriz. Bizden ne istiyor? En küçüğünü istiyor. O zaman doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Eksi 1 gelecek diyebiliriz. Şimdi geldik 3. sorumuza. 3. sorumuza diyor ki x liraya üretilen bir mal y liraya satılmaktadır. Tamam. X ile y arasında böyle bir bağıntı var. Bu satıştan elde edilen kar maksimum kaç liradır diyor. Şimdi kar dediğin şey satış eksi alıştır. O zaman ben satıştan alışı çıkarayım ki y liraya satıldığına göre o zaman y'den x'i çıkartayım. Yani şu ifadeden x'i çıkarttığınız zaman eksi x kare artı 16x artı 25 gelecek. Yani sizin kar fonksiyonunuz parabolik bir hareket. O zaman siz şurada maksimum kar elde edersiniz. Yani nerede? Tepe noktasında. Tepe noktası nedir efendim? 16 bölü 2'den 8'dir. Yani siz fonksiyona 8 yazdığınızda ifadenin alabileceği maksimum değeri yani maksimum karı bulursunuz. 8 verelim. Eksi 64 artı 80 48 128 artı 25. O zaman ne geldi? 64 89 geldi. Benim yapabileceğim maksimum kar. Üçüncü sorunun cevabı Bursa'ymış arkadaşlar. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki fx parabolün grafiği verilmiş. Fonksiyon buymuş. OB eşittir 3 tane AO'ymuş. Bak şurası şu parçanın 3 katı. O zaman hemen isimlendiriyorum. Buraya 3K diyorum, buraya K diyorum. Şimdi bakın uzunluk olarak ben yazdım ama koordinat değeri olarak bunu eksi K diye söylemem lazım. O zaman A'nın apsisi eksi K, B'nin de apsisi 3K'dır. Şimdi kökler toplamı kökler çarpımı ilişkisini kuracağım. Bak şunu söylüyorum tekrar. 2-3 kere tekrar edeceğim. Bu fonksiyon bu parabolün fonksiyonu. Bu parabolde bu fonksiyonun grafiği. Bu fonksiyon bu parabolün fonksiyonu. Bu parabolde bu fonksiyonun grafiği. Yani aynı şeyler. Sadece burada matematiksel olarak, burada da analitik geometri olarak koordinat üzerinde belirtmiş. Ama kökleriniz aynıdır arkadaşlar sizin. Yani kökler toplamı ne gelir? Eksi k artı 3k gelir grafikten.
Fonksiyondan ise 2 gelir. Eksi b bölü a'dan. O zaman k buradan kaç geldi? 1 geldi. Yani sizin bir kökünüz eksi 1, diğer kökünüz de 3'müş. Aynı şekilde bu arkadaşların bunlar kök olduğuna göre bu parabolün x ekseni kestiği noktalar köktür. Kimin de aynı zamanda bu fonksiyonun kökleridir. O zaman kökler çarpımı 3 çarpı eksi 1'dir. Fonksiyondan kökler çarpımı c bölü a'dan m eksi 2'dir. M de buradan kaç gelir arkadaşlar? Eksi 1 gelir. Yani doğru cevabımız nedir? Adana'dır diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı. Beşinci sorumuzda demiş ki parabolü y eşittir 2 doğrusuna teğetse. Bir tane parabol var. Parabol y eşittir 2 doğrusuna teğet. Şimdi bu mantıkla düşünecek olursak bunun bir tepe noktası var. Tepe noktasının apsisi bir şey. Ordinatı ise 2'dir. Çünkü bu doğru üzerindeki bütün noktaların y'si 2'dir. O zaman ben şöyle düşünebilirim. Parabolün tepe noktası nedir? Eksi b bölü 2a'dır r'si. O da ne yaptı? 2a bölü 2'den a'dır. O zaman burası a'ymış. Yani fonksiyona a yazdığınızda kaç gelecek? 2 mi gelecek? Yazalım o zaman güzel kardeşim. A kare eksi a yazdım. 2a kare yaptı. Artı a kare artı a artı 3 2 eşit olacak. Şu a kare şunları götürdü. A buradan kaç geldi? Eksi 1 geldi. Yani doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu diyebiliriz. Bu da 5. sorumuzun cevabıydı. 6. soruda bir parabolle bir doğru birbirine teğetse. Bakın bir parabol bir tane doğru. Bir parabolle bir doğrunun birbirine göre durumlarını incelerken ya da bu böyle değil. İki parabolün birbirine göre durumlarını da incelerken. Hatta bu böyle de değil. İki fonksiyonun birbirine göre durumlarını incelerken biz şöyle yaparız. Mesela f fonksiyonu buymuş güzel kardeşim. G fonksiyonu da buymuş. Gideriz f ile g'yi birbirine eşitleriz. Sonra buradaki denklemi çözeriz. Ben bunu hatta şöyle söylüyorum. Ortak çözüm denklemi yaparız. Bu ortak çözüm denkleminin reel kökleri fonksiyonların kesişen noktalarıdır. Yani nerede kesişmişler? Burada kesişmişler. O zaman bunun bir tane reel kökü var sağ taraftaki için. O zaman biz bir parabolle bir doğruyu ya da iki parabolü ya da iki fonksiyonu incelerken hep ne yapıyoruz? Birbirine eşitliyoruz. Biz bunu ortak çözüm denklemi diyoruz. Yani ben bu parabolle bu doğruyu birbirine eşitliyorum. X kare eksi ax açarak yazacağım burayı. Artı a artı 2. Ax artı 2'ymiş. O zaman şunlar birbirini götürdü. İkiler de birbirini götürdü. X kare. Şunlar nasıl birbirini götürdü Soner? O zaman ne oldu? X kare. Bunu bu tarafa attım. Eksi 2ax. İkiler birbirini götürdü sadece. Artı a eşittir 0 geldi. Teğet olduğuna göre delta eşittir 0 gelmesi lazım. O zaman b kare 4a kare eksi 4a b kare eksi 4ac 0 olacak. A buradan ya 0'dır ya da kaçtır? 1 midir? A'nın alacağı değerler toplamı o zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa'dır. Ya da buradan kökler toplamı zaten direkt eksi b bölü a'dan oradan da Bursa gelebilir. İki farklı şekilde ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Şimdi geldik 7. sorumuza. 7. sorumuzda demiş ki parabolüne başlangıç noktasından çizilen teğet doğrularının dik olması için. Şimdi bir parabole orijinal çizilen teğetler birbirine dikse o zaman bizim söyleyeceğimiz şey diskriminant eşittir eksi 1 pratiğidir. O zaman direkt bakın b kare eksi 4ac eşittir eksi 1 ise m kare eşittir 3'tür. Zaten ne soruyordur? Pozitif ya da negatifini soruyordur. Ne sormuş? Pozitifini sormuş. O zaman kök 3'tür. Başlangıç noktasından çizilen teğetler dikse o zaman direkt buradan çıkaracağım sonuç diskriminant eşittir eksi 1'dir. Bunun güzel bir ispatı var. Bu ispatı şimdi daha sonraki zamanlarda yapabiliriz. 8. Parabolüne parabolün x ekseni kestiği noktadan çizilen teğetler dikse. Şimdi bir tane parabol var. X ekseni kestiği noktalar var ve x ekseni kestiği noktalardan teğetler çekilmiş ve bu teğetlerin birbirine dik olduğu söylenmiş. O zaman burada da yapacağımız yorum diskriminant eşittir 1'dir. Parabolüne x ekseni kestiği noktadan çizilen teğetler birbirine dikse o zaman buradan yapacağımız yorum delta eşittir 1'dir. Yani b kare eksi 4ac 1 ise a buradan kaç gelir arkadaşlar? 2 gelir. Doğru cevabımız nedir? Bursa'dır diyebiliriz. Bunlar bilinmesi gereken 7. soru ve 8. sorundakiler bilinmesi gereken iki tane özellik diyelim biz onlara. Şimdi 9. 9'da parabolün içerisine bir tane dörtgen kare çizmiş. D ve C noktaları y eşittir eksi x. O zaman parabolümüzde y eşittir eksi x kare artı 8. Peki karenin içerisi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın benim iki tane bu tip sorularda çözüm şeklim var. Şuna bakıyoruz. Bir simetri ekseni iyi kullanmam lazım. Bir de nokta eğriyi sağlar. Yani eğer bir nokta bir eğrinin üzerindeyse ne yapması lazım? Onu sağlaması lazım. Bu iki tane kural benim soru çözme tekniğim çok işe yarıyor. Özellikle de bu parabolün içinde, kenarında, kuytusunda, köşesinde üçgen, dörtgen, kare, paralel kenar varsa, eğer ki parabolün içerisinde çizmişse size dikdörtgeni, kareyi, ıvır zıvırı, simetri ekseni mutlaka kullanmaya çalışın. Şimdi burada simetri ekseni, bakın burası simetri eksenidir. Çünkü benim parabolümün B'si yok. O zaman tepe noktası y ekseni üzerinde. O zaman bu arkadaşla bu arkadaş eşit.
Ve kareymiş. O zaman burası A ise burası da A ise o zaman burası 2A'dır. Bakın nokta eğriyi sağlar. Tam şu noktadan bahsediyorum. Hep bu bizim paralel kenar dikdörtgen kare ile eğrinin kesiştiği noktalar hep soruya başlangıç yerlerimiz. Bu ilerleyen zamanlarda da böyle olacak. Analitik geometride soru çözerken de böyle. Türevde maksimum minimum problemleri çözerken de böyle. Geometrik yorum sorusu çözerken de böyle. İki eğrinin kesiştiği nokta benim soruya başlangıç yerim. Yani bu noktanın apsisi A, ordinatı 2A. Ne işe yaradı hocam? Güzel kardeşim, bu nokta bunun üzerinde değil mi? Üzerinde. O zaman ne yapacak? Yazarsan sağlayacak. O zaman eksi a kare artı 8. Buradan a kare artı 2a eksi 8 eşittir 0 oldu. Buradan ne geldi? A ya eksi 4 geldi ya da 2 geldi. Şimdi uzunluğun negatif olması beklenemez. O zaman A dediğimiz şey kaçmış? 2. O zaman burası 2, burası 2. 4 yaptı. Burası da 4'tür. 8, 16 bizim karemizin çevresiymiş arkadaşlar. Bu da 9. sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik 10. sorumuza. Şöyle bir tık küçültelim. Yukarıdaki şekilde bunlar birbirine dikmiş. Parabolün tepe noktasını sormuş. Şurada bariz bariz ben burada Öklit kullan dediği bir soru var aslında. Yani burası 4 birim, burası 8 birim. O zaman Öklit'te h kare eşittir p çarpı k'ydı. O zaman 8'in karesi 4 çarpı 16'dır. O zaman şurası 16 birimdir. Şimdi şunu kenara çekelim. Sonracığıma. O zaman burası 16'ymış. Peki hocam şurası kaç birim? 20 birim. 2'ye böl Soner 10 birim. O zaman burası 10, burası 10. Yani tepe noktasının apsisi ne geldi? Şuradan 10 birim gelirseniz 6'ya geldi. O zaman apsis neymiş? 6'ymış. O zaman şunları iptal ettim. Parabolün tepe noktasının ordinat için bana ne lazım? Ordinat lazım. O zaman benim bu fonksiyonu yazsam soruyu çözerim. O zaman bir kökü eksi 4 olduğuna göre x artı 4 çarpanı, bir kökü de 16 olduğuna göre x eksi 16 çarpanı var. Şimdi burada da bir tane a değerimiz var. Değil mi? Siz x'e 0 verdiğinizde y eksenini eksi 8'e kesiyorsunuz. X'e 0 verdiğinizde ne oldu? Eksi 64a eşittir eksi 8'den a dediğiniz şey 1 bölü 8 yapar. O zaman buraya 1 bölü 8 yazıyorsunuz. Ve parabolün tepe noktası apsisi kaç? 6. O zaman fonksiyon 6 yazıyoruz. O zaman 1 bölü 8 çarpı 6 yazdım 10, 6 yazdım eksi 10. Buradan işlem yaparsanız eksi 100 bölü 8, eksi 25 bölü 2 yapar. O zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Parabolün tepe noktası için Adana'dır diyebiliriz. Bu da 10. sorumuzun cevabıydı. Şimdi 11. sorumuz ve son sorumuz bu testin. Bu gof fonksiyonu. Şimdi bakın şöyle, yani daha soruyu okuyamadım ama şuradan şunları yazayım isterseniz. Burası 3 birim, burası da 3 birim. Tam bir öğrenci gibi yapalım. Burası 1. O zaman ben bu fonksiyonu yazdım. Fonksiyonun bir kökü eksi 5 ise x artı 5 çarpanı var.
Bir kökü 1 ise x eksi 1 çarpanı var. Burada bir tane a değeri var. X'e 0 verdiğinizde eksi 5a eşittir 5'ten a'sı eksi 1 geldi. Burası da eksi 1'miş. O zaman bizim fonksiyonumuz eksi parantezinde x artı 5 x eksi 1. Bu fonksiyon da aslında ne fonksiyonu? Gof fonksiyonu. Şimdi g fonksiyonu neymiş? 3x artı 2'ymiş. Bizden ne istiyor? F2 istiyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. O zaman gof 2'yi öğrenelim. Gof 2 kaçtır? Eksi 2 ver Soner 7, 2 ver 1. O zaman eksi 7'dir. Yani g'nin içine f2 yazdığınızda kaç geldi? Eksi 7 geldi. Değil mi? Şimdi şununla şunu bağlaştıralım. O zaman g'nin içine ne yazarsanız siz eksi 7 bulursunuz. 3x artı 2 eşittir eksi 7'den. 3x eşittir eksi 9. X eşittir eksi 3. Demek ki sizin g'nin içine yazmanız gereken şey neymiş? Eksi 3'müş. Yani g'nin içine yazman gereken şey f2 idi. O zaman f2 kaçmış arkadaşlar? Eksi 3'müş. Zaten bize soruda neyi soruyor? F2'yi soruyor. O zaman doğru cevabımız neymiş? Adana'ymış diyebiliriz. Bu da parabolde 3. testimizin çözümleriydi. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.